Estağfurullah abi.
Yak lan yak. Ben bugün hayattaysam, Derya da böyle bir kumarhanenin mimarlığını yapacak kadar sağlam yetişmişse, bu emminin sayesindedir. O yol ayrımının sayesindedir.
Allah yolunuzu ayırmasın.
Kahpenin dölü.
İyi misin emmi?
İyi sayılırım.
Mermi alan var mı? Sana canımızı borçlandık Polat. Can Polat. Bundan böyle kardeşiz. Senin hikayeni daha duymadık. Kim bilir sen neler çektin.
Ben her yol ayrımında birini kaybettim. Sanırım ilk defa kazandım.
Bundan sonra dert çekme. Bu tespihi çek Can Polat. Kardeş. İçeride tasın içinde jileti bulduğumda bir an ölümümü düşündüm. Aklıma çocuklarım geldi. Nesrin geldi. Derya geldi. Ürperdim. Ama hiç korkmadım. İçimden dedim ki ben ölsem de çocuklarımın boynunu bükük bırakmayacak bir can kardeşim var. İşte o bana öyle bir kuvvet verdi ki dedim ki ölmeyeceğim lan, ölmeyeceğim lan. Can kardeşimin sırtına bu yükü koymayacağım.
Eyvallah.
Kimi sevdiysem teker teker kaybediyorum Memati.
Sıkma canını abi. Polat kendi başının çaresine bakar.
Bakar. Benim elimi kolumu bağladılar. Ya söz dinleyeceğiz, ya söz söyleyeceğiz. Ama ne olursa olsun kardeşime can borcumu ödemeden bu dünyayı terk etmeyeceğim. Bu da benden sana son sözdür.